Merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyorum. Şey, eşyalarıma şaşmayın. Çok eskiden oynuyordum ben bu oyunu.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
iki, dört. Dükkana giriyorum. Bir sürü şey bende var değil mi? Ay dükkandan görmüyor arkadaşlar. Pardon. İşte bakın. Bölüme başlıyorum. Elektronik bakın ne var. Şu var, şu var, şu var, şu var. İşte bu zaten var da. Şu var, şu var, şu var. İşte.
Hemen geliyorum.
Heh, tamam hemen geliyorum komutanım. Patatesi doğrayacağım. Dur. Arkadaşlar işte dönerci dediğim böyle, böyle şey olur. Hızlı her şeyi yapar. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ağlama bebiş, ağlama. İşte geliyor. Buralardan efendim. Arkadaşlar hızlı olmayın, çok giderse yanabilir. Hı? Pardon abi. Paracıklar, paracıklar. <gasps> Yandı bir tane eyvah, hızlı olmalıyım. Yoksa gider hanımefendi. Yaşlı nene daha uygun olur ona. Dönerler geliyor. Herkese bir döner geliyor. Ah, ya. Yaşlı nene neden beklemedi? Hırsız herif, hırsız. Arkadaşlar işte you herifi o. O sırada oyundan şikayetçi olan çocuklar. Ne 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 ne. Yanacak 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 hızlı hızlı. Kurtardım arkadaşlar, nasıldı? Döner döner oh döner. Seni bekler bu nefis döner. Döner döner oh döner. Seni bekler bu nefis döner. Ne şaşkın bakıyorum kung fu ustası. Kung fu panda. Alayım beyefendi. Bu yaşta meyve suyu içiyorsunuz. Çok normal bir şey. Dilenci sana bir şey yoktu. Parayı vermiyorsun, kaçıyorsun. Arkadaşlar işte bu dilencinin amacı Da param, parayı vermeden gidiyor. Ne uyuyorsun işin ortasında? Çırak. Döner döner döner. Kırmızılar bunu sunar. Döner döner döner. Kırmızılar bunu sunar. Ne ağlıyorsun he? Sen hırsızlık yaptım ben sana vereyim mi? Vereceğim ama hırsız herif hırsız. Yes. Böyle olur işte, tamam. Ver, ver, ver parayı. İşte arkadaşlar dilenci bu.
Anlaştık.
Bunlar ne? Vay. Döner döner üç döner. Kırmızılar bunu sunar. Para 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 para. Para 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 cıklar para cıklar. Hırsız. Uy. Bir günde ama bayağı bir para kazandık arkadaşlar arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
Ee, arkadaşlar çok güzel oynuyorum değil mi? Gün bitiyor. Son sekiz dakika var gün bitmesine. O yüzden herkes söyle. Gün bitiyor. Size bir şey yok. Hadi eliniz boş eve gidin. Bakalım. Oy arkadaşlar bu bunu ilk defa yapıyorum. Hile de yapacağım arkadaşlar.
Sen de benim gibi yoğun çalışan, yorgunluktan sosyalleşmeye vakti olmayan, canı sıkılan biri misin? Hadi gel beraber sosyalleşebileceğimiz Top Top oyunundan bahsedeceğim. En iyi dört oyuncu sosyal oyun uygulaması ile olduğum yerden sosyalleşebiliyorum. Hem de daha fazla oyun içeren Top Top'ta çeşitli oyunlar oynayarak yeni arkadaşlıklar ediniyorum.
Reklam molası. Reklam molası.
Zamanın
Reklam molasının bitmesine otuz saniye tek.
El día ha terminado.
Reklam molası bitti. Reklam molası bitti.
La journée est finie.
Telefon. Uy!
O dia acabou.
Bir günde iki yüz bir lira toplamıştık arkadaşlar ama üç yüz bire çıkarttım onu. Bu haksızlık ne otuz dokuzuncu gün? Oyun ilerlemem şu an yüzde yüz.
Niyeymiş yüzde elli iki? <gasps> Kola makinesi alıyoruz arkadaşlar, hazırsanız aldık.
Döner yedikten sonra
Şimdi ihtiyacı varmış adamlar. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor dedim ya.
Tabii ki.
Döner döner oh döner. Seni bekler burada döner. Arkadaşlar görüyorsunuz gerçekten bir şey oluyor. Hepsi sizin sayenizde. Videolarımı izliyorsunuz ama çok az izliyorsunuz. Neden? Çünkü az videom var. Bayağı bir video yapacağım. Hop hop. Hop. Hop Coca-Cola'yı. Komşu efendi. Ne şaşkın şaşkın bakıyoruz. Alın. Allah. Bak dilenci bile Coca-Cola istiyor arkadaşlar. Pepsi mi Coca-Cola mı ya? Kafam karıştı benim. Şu pep, şu siyah olan Coca-Cola, kırmızı olan Fanta. Bunu herkes biliyor ama neden söylediğimi bilmiyorum. Sanki e, hiç bilmiyormuşsunuz gibi konuştum. Ama ben hiç izleyicilerime öyle şey yapmam. Git git cahil. Cahil. Cahil niye küstün? Hadi hadi hadi. Oh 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 ne güzel be. Al al. Coca-Cola. Gitme gitme para ver. Arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Bugün şuraları bırakıyorum ve dönerci alıyorum. Ve yirmi sekizinci dakikada son. <laughs> Ay öyle ses mi olur? Ay. Ayıp olur. Ah yemeğiniz alın hanımefendi.
Al. Al. Bak abartıyorsun ama o kadar şeyi de. Döner döner oh döner. Seni bekler bu nefis döner. Döner döner oh döner. Seni bekler bu nefis döner. Arkadaşlar bu arada oyun önerileriniz varsa kanalın alt kısmına yazın. Hızlı. Arkadaşlar yavaştan videoyu çekeceğim. Hızlı. Al sana yavrum. Al al. Abi gitme ne olur bak bana. Neden gittin bana sen diyor musun kardeş? Hadi hadi otuz bir saniye içinde bir şey yapmalıyım. Uy. Son on beş saniye arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Bay bay. Durun. Bakalım ilk önce şunlara. Ona göre. Uy arkadaşlar iki yüz on.
Helium. The day is over.
Hadi görüşürüz. Bir dahakine tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ya basamıyorum. Hah, şimdi basabilirim.